Selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Ben Harun Dal. Ali Fakı'da danışmanlığı yaptığıma da pişman olduğum topraksızdan topraklıya dönen aşısız düz tori serasındayız. Şimdi videoları çekmeyi bıraktım diye hayıflanan, itiraz eden arkadaşlar var. Hepsini anlıyorum. Ben de gecenin ikisinde domatesin biberin resmini atıp bunda ne var? Ziraatçıdan iki ilaç alıp bunlar karışır mı falan diye soranlardan bıktığım için kendimi biraz geri plana attım açıkçası. Şimdi danışmanlık yapmaktan kaçınıyorum. Nedeni şu. Şimdi burada, şurada budatma var. İşçilik maliyeti az gitsin diye burada kılı 40 yarıyorlar. Bu gayet anlaşılabilir. Bir sıkıntı yok. Şimdi burada bir budama yaptık. Yağmurlu günlerde burada budama devam ediyordu. Budama dün bitti. Sonundası yani. 4 gün yağmur boyunca burada budama yapıldı. Bitkimiz dirençli, kuvvetli olduğu için. Tabi bir hafta güneş almayınca biraz kuvveti düştü ama hafif tuta taarruzlar vesaire arttı. Tabi üstündeki meyveyi falan da yetiştiriyor. Şekerleri de köklerle meyveler paylaşıyor. Dolayısıyla takip edenler bilirler. Sitokinin dominansı, oksin dominansı meselesinden. Nasıl derler? O meseleden bilirler. Nasıl derler? Altta meyve iritirken de domates şöyle bakınız. Hafif yollu ben düşmeler var. Meyveleri de büyütürken köklerine şeker gönderemiyor ve beslenmesi kademeli olarak zayıflıyor. Onu sitokin oksin dominansı konusunu dinleyenler aşağı yukarı bilirler. Şimdi burada budama yapılacaktı. Bu yaprakları kaldıralım mı dediler. Ben dedim ki kaldıracaksanız budadığınız gün kaldırın. Kaldırmayacaksanız, ki kaldırmamak doğru değil ama nasıl derler, ben malımı bilirim hesabı. Kaldırmayacaksanız domatesin dibine atın. Şu bölgeye atın. Daha sonra böyle üremeler olup hastalık yayılmasın dedim. 7 gün oldu budama başlayalı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi burada bu yaprak olmayacaksa, şu yaprak olmayacaksa şu da olmayacak. Şu da olmayacak. Şöyle bakınız. Şöyle ölü dokular, budantılar da üstünde olmayacak. Yani bunun burada, işte burada 1 trilyon var. Şurada 100 trilyon spor var. Ayırdı mı çok mühim değil. Şimdi beni takip eden arkadaşlar bilir ki kanalı izleyen sıkı Takip edenler diyelim. Hastalık kondisyonları 3. Yani hastalık ancak 3 tane kondisyonun bir araya gelmesiyle oluşur. 1. Bitki sağlığı. 2. Çevresel koşullar. 3. Patojenin virülansı, yani hastalık yapma yeteneği, yani sporlarının çokluğu vesaire. Her neyse, şimdi bunun gelin bir ilmi ispatına gidelim. Nasıl yapalım ilmi ispatını? Domates seracıları bilir. Nem varsa, yağmur geliyorsa bu gibi günlerde iki hastalıktan biri olur. Biri botrytis, biri de bu bir botrytis, biri de mildiyö. Hava sıcak olursa mildiyö olur. Nemli ve sıcak. Nemli ve soğuk olursa botrytis olur. Nemli ve soğuk olduğunda mildiyö, nemli ve sıcak olduğunda botrytis çok zor olur. Dolayısıyla iki kondisyondan birini hastalıklar seçiyor. Dolayısıyla burada çevresel faktörler devreye giriyor. Şimdi biz şimdiye kadar buraya herhangi bir fungisit uygulamadık. Ama gördüğünüz gibi sıkıntılı yerlerde bu ölmek üzere ufak tefek enfeksiyonlar var. Şu yaprakları buduyorlar. Kaldırma işçiliği az olsun diye bir hafta bekletiyor. Defalarca uyarmamıza rağmen. Yani sera sahibi midir? Serayı sabote etmeye gelen <laughs> içeriden dışarı dış mihraklar mıdır? Ben bu adamı çözemedim gitti. Şimdi benim buraya danışmanlık yapmayı kabul etmemin nedeni, burada 30 dönüm yeri kiralamış. Fuarda da tanıştığım, yani fuarda geçen sene Mersin Tarım Fuarı'nda tanıştığım bir arkadaştı. Kendisi Filistinli. Şurada yukarıdaki buğday tarlasında bir biber karpuz denemesi olmuştu. Çok da başarılı olmayan. Bunun ardından burayı kiralamış. Tamamında topraksız tarımda çilek yapacağım diye. Buradaki kokopitleri çilek tarafına taşımış. Çilek tarafında topraksız, yani domates kokopitinde topraksız çilek yetiştiriyor. Niyeti bu. Domatesi çok da önemsemiyor. Çilekte de ben bilirim havasında takılıyor. Her konuda ben bilirim havasında takılıyor zaten. Hemen hemen her çiftçimiz gibi. Ve uyarılarımın çoğunu kulak arkası ediyor yani. Bu aradaki taşları kaldır öyle gider dedim yani. 3000 lira işçilik gider diye Domates bu boyadıktan sonra kaldırıyor. Taşlar 15 gün önce bitti burada. Şu dripleri çektir diyorum. 10 işçilik gider diye şimdilik dursun diyor. Bütçesi de çok yok biliyorum yani. Ama bir işin yapılması gerekiyorsa yapılıyor, yapılması gerekiyordur. Yani şu arada virüse yakalanan şöyle tepesi sarı enfekteli bir kök varsa nedeni bu driplerin uzaklaşmamasıdır. Domatesler istediğimiz performansı göstermiyorsa kök boğazına istediğimiz miktar su ve gübreyi veremediğimizdendir. Şimdi domatesin durumu kötü değil. Buranın solucan gübresi, toprak düzenleyici, mineral gübreleme, ilaç toplam maliyeti şu an 90 gün civarı oldu herhalde. 15 Eylül dikimde, aralığın 15'indeyiz. Yaklaşık 85-90 günde 500 lira yok. Yani tabana atılan toprak düzenleyici, üstüne atılan ilaç, daha bir tuta ilacı vurulmadı. Yani şu an 5 gün 6 gün yağış olup fotosentez yapmadığı için bitki enerjisi zayıf düştü. Özellikle zayıf köklere tutalar atmaya başladı. Bakın şimdi mesela şurada bir tuta yok. Şöyle bakın. Şimdi zayıf bir kök varsa orada vardır. Atmıştır yani yaprağı. Şu galeri sineği. Bak şuraya atmış mı? Ya da ölmüş. Yani şöyle bakalım. Bir tuta taarruzu bile yok. Ama yine de bugün bir emamektin benzoat atacağız yani buraya. Yani 90 günlük domates sırasına 90. gün sadece hafif bir kurt ilacı atıyoruz. Yani 500 lira yok şuranın bütçesi. Ama işte şu var. Yani domates dayanıyor diye kafasına da yani füze göndermenin, topla tüfekle vurmanın hiçbir manası yok. Yani burada budanıyor. 5 gün burada duruyor. Envai çeşit hastalık sporları burada birikiyor. Bunları toplatıyorsun. Dün de havalandırmaları yağmur var diye açmamışlar. Akıllara zarar. Ufak tefek mildiyo atakları var. Şurada çatısı akan bir yer vardı. Orada 2 aydır vardı. Geçenki videoda göstermiştim. Şimdi genele bu bölgede özellikle sıkıntılı bölgeler var. Şimdi gözlemleyeceğiz. Gerekirse ilaç atacağız. Ama şu sahne dehşetül vahşet. Ve benim kontrolümde yapılmıyor yani bu. Ben işçiliğine katlanmayıp kaldırmayacaksan bari domatesin dibinde bırak dedim. Ara yollarda işçi gezerken sporlar etrafa saçılmasın diye. Ortaya bırak, 5 gün sonra kaldır demedim. Bu yanlış dedim. Bunu yapma dedim. Kaldıracaksan hemen kaldır dedim. Arada gördüğümde bunu hemen kaldır dedim. Hemen kaldır dedim. Bugüne geldik.
Domatesler böyle. Şu aradan girelim. İşte bütün bu sebeplerden dolayı kimse istediği noktayı yakalayamıyor. Ben de soru soranlardan, danışmanlık isteyenlerden, hiç tanımadığım halde toprak analizini gönderip videolarınızı izliyoruz, bize bir gübre yaz gönder diyen beni YouTuber sananlardan bıktığımdan geri planda duruyorum yani. Açıklaması bu. Kolay gelsin. Yani ortada bir başarı varsa başarı her zaman çiftçinindir. Başarısızlık varsa her zaman kontrol edenindir. Yani burada bu bütçeyle bu şekilde bir sera yapılıyor. Kuzey güneyin kapanması 20 gün. Tepe havalandırmalar şöyle arızalılar var. Komple açık duruyordu. Nerelerde var bilmiyorum. Varsa bulursam gösteririm. Böyle 3-4 tane tünel var. Komple açık duruyordu. Bari komple kapalı dursun dedik. Şöyle bakınız. Havaların soğumasıyla şuradaki deliği görüyorsunuz. Şu girişte araba atsanız girecek delik vardı. 5 gün önce kapattılar. İlk maçalar sulama programına müdahale edilmesi nedeniyle partenokarpik ve küçük, ikinci maçalarda nem düzeninin yarı yarıya tutması nedeniyle ufak tefek düzelmeler var. Üçüncü maçalar ve çoğunlukla ikinci maçalar gayet kaliteli ve güzel. Her şey gübre değil. Bitki köklerindeki çevre, ortam, bitkinin direnci, fotosentetik motor. 3 senedir, senelerdir böyle mevzular geveliyoruz. Anlatıyoruz. Fotosentez kapasitesi.
Protein sentezi, lipid sentezi vesaire diye. Ama gel gelelim cehaleti gideremiyoruz. Buranın mineral gübrelemesi 300 TL yok. Verilen solucan gübresi, Wormy solucan gübresi 100 lira yok. Kullanılan ilaçlar 100 lira yok. Yani toplam buranın bütçesi 500 lira. Toprak sıfır. Beton gibi toprak. Burada 2 sene, 22 yıl önce 2 sene topraklı tarım yapmışlar. Fusarium illeti yüzünden topraksız tarıma dönmüşler. 25 kilometre öteden su getirmişler. Gene çözülmemiş. Topraksıza dönmüşler sonra. Yani çeşit meşhur, kök hastalıklarına dayanımı sıfır olan bir çeşit. Burada siz uygun bütçeyle de kılı kırk yararak, bütçeleri düşürerek, işçiliği azaltarak, mesela şunlar hep baston takılması lazım. Bunlar yarın taşımaz kendisini. Bazıları taşımıyor zaten. Böyle ürün tutturuyorsunuz. Sulama programı giriyorsunuz. Sera sahibi geliyor, sabote ediyor. Kapatıyor programı. Yani o kökte bir indirgen koşul oluşturamıyorsunuz vesaire. Gübreleme yazıyorsunuz saat sıcak günlerde, o Eylül sıcağında. Ondan önce verin gübresini, suyunu. Ondan sonra su ve gübre vermeyin. O zamana kadar bitirin dememize rağmen ilk günler otomasyon programını kullanamıyorlar. Sabah namazı geliyorum benim girmeme rağmen vesaire vesaire, özveriyle de olsa, tavsiyeyle de olsa, dinlemeyle de olsa getirdikleri nokta bu. Yani şu sahne akıllara zarar bir sahne. Yani domates ucuz bütçeyle ilaç atmadan da dayanıyor diye kılıcı çekin, tankla ezin o zaman yani. Yani bu kadar da olmaz. Ve insanın limitleri de bu kadar zorlanmaz. Yani ne kadar özveriyle de yardımcı olsan, ne kadar uğraşsan da çeşit tori aşısız salkım gibi meyve tutuyor. Doğru şekilde bakım, doğru uygulamalar vesaire yapıldığında. Yani ben buraya danışmanlığa ilk başladım. Bir gübre yazıyorum. Sulama yazıyorum. 3 gün sonra geliyorum, hiçbiri yapılmamış. Erken dönemde. Sonra sulamayı, gübrelemeyi vesaireyi düzene oturtuncaya kadar her gün geldim. Şimdi haftada 2 defa vesaire geliyorum. İhtiyaç duyulursa geliyorum. Ama yine de Sistem başarıya ulaşmıyor. Ulaşmamasının nedeni de bu. Yani burayı mildiyö alır götürürse alır götürür. Hiç gözünün yaşına bakmaz yani. İlaçlamayla vesaire falan da engelleyemezsiniz. Burada mildiyö problemi 2 aydır var. Bunların videolarını Facebook'ta, canlı yayınlarda, olukların aktığı yer vesaire falan çektim çektim attım her tarafa. Şunlar fiziksel hasar, arabanın vesaire teması, hasat arabasının, ilaç hortumunun. Yani bitkinin ihtiyaçlarını anlamak, bitkiye uygun ortamı oluşturmak, uygun gübreleri zamanında köküne vermek tüm işi halletmiyor. Biraz da bir danışmanınız varsa, birinin aklına güveniyorsanız söylediklerini yapmanız gerekiyor. Tepe çiçeklenme performansları da böyle. Gördüğünüz gibi işçi unutmuş orada. Şöyle gördüğünüz gibi kurşun küfleri vesaireler hepsi var. Yani burada bir de ısrarla söylememe rağmen havalandırmalar açmamışlar. Bakınız şöyle başlamış şurada mesela ufak tefek. Şöyle bakınız. Şimdi akıllı uslu uygulamalar yapılırsa gene burası teslim olmaz mildiyö'ye ama yani çok korktuğumuz bir durum değil mildiyö. Nemi düşürün yeter. Bitkinin direncini yükseltin yeter. İlaçlasanız da ilaçlamasanız da hastalığın seyrini durduracak olan ilacın kuvveti değil, bitkinin kuvveti. Hem bunu vurgulamak maksadıyla hem hatalarıyla, günahlarıyla Wormy solucan gübresiyle biyostimülant olarak sadece Wormy solucan gübresi kullanılan dekara 8-10 litre şimdiye kadar. Yıl boyunca belki 20 litre bir bidon. Yanında aralığa kadar 250 liralık gübre verdik. O zamandan beri de amonyum sülfatla potasyum sülfat veriyoruz. Haftada 30 kilo 20 dönüme, yani haftada 1,5 kilo dönüme potasyum sülfat 1,5, hadi 2 olsun. Amonyum sülfat da haftada 1 kilo civarında dönüme giriyoruz. Onunla alınan sonuç da bu. Yani böyle bir tabloyu çok fazla göremezsiniz. Ama buna rağmen Böyle bir ciddiyetsizliği de her yerde göremezsiniz. Böyle bir besleme neredeyse olmayan ilaçlama bütçesiyle domates bu hallere gelebiliyor. Ama biz danışman da olsak, danışmanlık da yapsak, söylesek de havada kalıyor. İtiraz yok, uygulayan da yok. İşte bu yüzden yani çok da umutlu değilim ülkenin gidişatından. Çok iyi yerlere varamayacağız böyle gidersek. Biraz sitem dolu oldu, uzun da oldu. Arzu eden dinler, arzu etmeyen dinlemez. Zaten izlemelerin %60'ından fazlası abone olmayan kullanıcılardan geliyor. Ve izleyenlerin de yarısı kanala bıraktığımız cep telefonu numarasına ulaşıp bir şey mi soruyor, bir şey mi öğretiyor belli değil bir konuşmadan sonra abonelikten çıkarak da gidiyor yani. Biz firma olarak bu kanalı sosyal sorumluluk adına kurduk. Bitki beslemede, gübrelemede hiç kimsenin bilmediği konuları, konu uzmanlarının dahi anlayamadığı ya da haberdar olmadığı yeni gelişmeleri duyurmak amacıyla kurduk. Elimizden geldiğince de duyurduk. Çok da fazla şey yapmaya gerek yok yani, hani mevzuları uzatmaya da gerek yok. Yerinde dolu dolu bir sitem oldu. Olacaksa da ehline nasıl derler, malum olacak şekilde bir reklam da oldu. Şimdi domatese küçük diyebilir herkes ama şu yaprak elimin büyüklüğünde. Bu domateslerin her biri 200'er gram, şu iriler 200'er gram civarında. İlk iki maçının hikayesini defalarca anlattım biliyorsunuz. 3, 4, 5 böyle gider. Her neyse, çok uzun oldu. Çok da sitemli oldu. Biraz da izahat yaptık. Derdimizi de anlatmaya çalıştık. İsteyen dinler. İsteyen feyz alır. İsteyen haz alır. İsteyen alay alır. Herkese teşekkürler, iyi günler.